Diyebiliriz ki artık tırnaklarımızdan kan geldi. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket. Biz bu süreci tamamen sosyal medyada yakaladık. Çocuklarımızı düşünelim, çocuklarımızı düşünelim, çocuklarımızı düşünelim. Genel Başkanımız iktidara geldiği zaman gerçekten çok önemli seçimler olacak. E bu süreç içerisinde artık seçmenler şapkalarını artık önlerine bırakıp ona göre sandık, sandıklara gidecekler. Herkes vicdanını kullanacaktır diye düşünüyorum. Millet İttifakı'nın da bugüne kadar ne yazık ki iyi bir muhalefet yapamadığından dolayı insanların güvensizliğini kazandıklarından kaynaklı biz üçüncü bir yol olarak Memleket Partisi'ni e, açtık ve e, Memleket Partisi'ni kurduk. Bu sebepten dolayı insanları üçüncü bir yol olarak e, ne Cumhur ne Millet, tek yol memleket diye çağırıyoruz. Çözüm üretmeye ve iktidara talip olmaya e, gelmişiz. Bu sebepten dolayı e, biz Memleket Partisi olarak iktidara talibiz. Yani herhangi bir ittifakta yer almayı da düşünmüyoruz zaten. Yeniden Refah'ın tekrardan Cumhur İttifakı'na katılacağını tahmin bile etmiyordum. Ama ne yazık ki gittiler. Yani yirmi dört saat içerisinde demek ki birçok şey değişirmiş. Buna da tekrardan şahit olduk. E, H D P ile alakalı hiçbir problemimiz veya sıkıntımız yoktur Memleket Partisi'nin. H D P Partisi de kendisinin kitlesel bir bölgemizde oyu vardır. E, biz de bunun e, oylarına saygı duyuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de yine dediğim gibi hakeza kitlesel bir oyu vardır. AK Parti'nin de yine aynı şekilde. Dediğimiz gibi yani burada en iyi siyaseti yapan, insanların gerçekten fikrine, emeğine saygı gösteren e, partilerden biri olduğumuzu düşünüyoruz. Bundan dolayı birçok kesimden oy alacağımızı tahmin ediyoruz. Diyebiliriz ki artık tırnaklarımızdan kan geldi. Ee, çok basit şekilde gelmedik. Bizim diğer partilerden e, farkımız Genel Başkanımız tarafından e, bir buçuk iki yıl önce kurulan bir partiydi. E, üyelerimizden toplamış olduğumuz bağışlarla çarkımızı çevirmeye başladık. Bununla birlikte biliyorsunuz e, siyaseti yapmak için de biraz maddi güce ihtiyacınız vardır. E, bundan dolayı şükürler olsun alnımızın akıyla seçim e, vaktine kadar gelebildik. Çok da güzel bir ivme yakaladık. Ee, özellikle Genel Başkanımızın şu anda tercih edilme durumu daha daha yükseldi. Şu anda yapılan anketlere baktığımızda Memleket Partisi'nin bu kadar kısa süre içerisinde yüzde on ile yüzde on dört on beş aralığında bir kitlesinin olduğunu görüyoruz. Ya bizler tabii ki e, diğer E, partiler gibi çok büyük böyle e, kanallara çıkma durumumuz ve şansımız yok. Yani bugün Cumhur İttifakı'na bakıyoruz. Birçok e, televizyon kanalı var. Millet İttifakı'na bakıyoruz. Yine aynı şekilde birçok e, televizyon kanalı var. İki taraf da bize çok fazla yer vermiyor. Millet İttifakı'na karşı eleştiri yaptığımızda Cumhur İttifakı'nda çıkabiliyoruz. Cumhur İttifakı'na eleştiri yaptığımızda ise e, Millet İttifakı'ndaki kanallarda yer bulabiliyoruz. Yani biz e, gerçekten bu süreci tamamen gençlere, genç gönüllü arkadaşlarımıza, dostlarımıza, memleketini seven insanlarımıza borçluyuz. Biz bu süreci tamamen sosyal medyada yakaladık. Kendimizi sosyal medyada anlatabildik. Yani tele, çok fazla böyle televizyonlarda yer bulamadık. Çok fazla söz hakkı vermediler. E, muhalefetin e, kanalında bize söz hakkı bile vermiyorlar. Bizi sabahtan akşama kadar eleştiriyorlar ama aradığımız zaman bizi kendimizi savunabileceğimiz söz hakkını bile bize müsaade edip vermiyorlar. O sandığa gittiğiniz zaman, oy kullanacağınız zaman bir, iyi bir araştırma yapın. Gerçekten bu memlekete getirisi, götürüsü kimin daha fazladır? Bilimle daha fazla kim uğraşıyor? Kimin daha çok dosyası var? Kimin daha çok bildirgesi var? Kim daha çok bilim insanlarıyla çalışıyor? Ee, bununla alakalı iyi bir seçim yapın. Elinizi vicdanınıza bırakıp daha sonra sandığa gitmenizi tavsiye ediyorum. Vermiş olunan emek hiçbir zaman boşa gitmeyecektir. Biz burada halkımıza sonuna kadar güveniyoruz. Halkımızdan tek istediğimiz şey bu. Yine söylüyorum. Lütfen takım tutar gibi parti tutmayın. Çocuklarımızı düşünelim. Çocuklarımızı düşünelim. Çocuklarımızı düşünelim. Genel Başkanımız iktidara geldiği zaman daha önce söylediği gibi üç yüz tane bilim adamıyla bu ülkeyi kurtaracağını söylüyor. Şu anda hazır.